Burada balon içindeki gazın basıncı direkt P0'a eşittir. Sebebi ise şuradaki sıvı seviyelerinin eşit olması. Hani su cendereleri vardı ya. Bunların oluşturduğu basınçlar eşitti. Hani birine fare birine fil koyuyorduk güya. Hep eşit çıkıyordu ya. Burada da P0'ın basıncı gazın basıncına eşittir. Şuradaki H'ın normalde bir önemi var ama bunun ne zaman önemi var? Şuranın eşit olmadığı durumlarda önemi var. Mesela burası şu kadardır. Burası şu kadardır. İşte aradaki fark mesela atıyorum 10 santimdir. Deriz ki mesela şuraya da P0'a 76 santimetre civa der örneğin. Buradaki gazın basıncı nedir derse gazın basıncı açık hava basıncından 10 santim daha fazladır deriz. Yani gazın basıncı burada 86 santimetre civa çıkar. Ama burada bir eşitlik var. Tamam mı? Bazen de mesela şurayı tam tersi verir. Şu 86'yı silelim. Der ki mesela şurası şu kadar seviyededir, burası bu kadar seviyededir. Bu kez burada bir 10 santimlik fark vardır. Bu kez gazın basıncı ne çıkar? 66 santimetre civa çıkar. Tamam. Yani bu yükseklik bizim için önemli. Hangi tarafa kaydıysa topluyoruz ya da çıkarıyoruz. Ama şu uzunluğun hiçbir önemi yok. Zaten derslerde falan anlatmışımdır. Bununla ilgili hiçbir şey kullanmadık hatırlarsanız. Bu alfa ile ilgili hiçbir işimiz yok. H'la da farkla ilgili işimiz var. Farkın ne olduğu bizim için önemli ama fark da yok. O zaman direkt P0 eşittir gazın basıncı. Yani burada sadece P0'ı bilmemiz yeterli.